Yıllarca bir şirkette çalıştıktan sonra kendi işimi kurmaya karar verdiğimde kafamda her şey çok güzeldi. Kendi patronum olacaktım. İstediğim saatte çalışacak, istediğim yerde üretecektim. Hayallerimde güzel bir kafede kahvemi yudumlarken anlamlı işler yapıyor, kendi yolumu çiziyordum. Ama gerçekler hayallerden çok farklı çıktı. Kendi işini kurmak dışarıdan göründüğü kadar romantik değil. Özellikle Türkiye'de girişimciliğin acı gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalıyorsun. Bugün kendi işini kurmak isteyenler için bu yolculuğun üç aşamasını ve her aşamada karşılaşacağın zorlukları anlatmak istiyorum. Belki sen de bu yolda ilerlerken bu gerçekleri bilerek daha sağlam adımlar atarsın. İlk aşama hayatta kalma safhası. Yani maaşlı işten ayrılıp ilk gelirlerini elde etmeye çalıştığın dönem. Bu dönemde en büyük sınavlardan biri utanç dağını tırmanmak. İşini sosyal medyada ya da çevrende duyurmaya başladığında herkes seni izliyor olacak. İlk içeriklerin acemice görünebilir, videoların ya da yazıların yeterince profesyonel bulunmayabilir. İnsanların alttan alta bundan iş mi olur dediğini hissedersin. Ama devam ettikçe bakışlar değişir. Başta dalga geçilen şey zamanla takdir edilmeye başlar. Bu dönemde küçük bir destek çemberi kurmak çok önemli. Yakın çevrenden ya da online arkadaşlarından oluşan bir grup sana moral kaynağı olur. Herkesi memnun etmeye çalışmak yerine tek bir kişiye iyi hizmet etmeye odaklanmak işini büyütmenin anahtarı ve olumlu yorumları, teşekkür mesajlarını sakla. Zor günlerde onlara bakmak sana güç verecek. Hayatta kalma safhasının bir diğer zorluğu ise gelir dalgalanması. Maaşlı işte her ay düzenli bir para hesabına yatarken girişimcilikte bir ay eski maaşının üç katını kazanabilir, ertesi ay ise neredeyse hiç gelir elde edemeyebilirsin. Bu yüzden işin için ayrı bir tampon fonu oluşturmak şart. Küçük de olsa abonelik ya da danışmanlık gibi düzenli gelir getiren bir model kurmak seni ayakta tutar. Durgun dönemler için hazır bir aksiyon planın olsun. Çünkü motivasyonun en çok düştüğü anlar genellikle gelirlerin azaldığı zamanlardır. Ve motivasyon. Sevdiğin işi yaparsan motivasyonun hep yüksek olur. Sözü büyük bir yalan. En sevdiğin işi yaparken bile haftalarca hiçbir şey yapmak istemediğin günler olacak. Bu noktada neden bu işi yaptığını kendine hatırlatmak çok önemli. Benim için bu, finansal okur yazarlığı yaymak ve kadınları yatırım dünyasına dahil etmekti. Ayrıca kendine yapay sorumluluklar yaratabilirsin. Mesela bir eğitim tarihi duyurmak seni harekete geçmeye zorlar. İkinci aşama, büyüme safhası. Eski maaşını yakaladığın, hatta üstüne çıkmaya başladığın dönem. Burada karar yorgunluğuyla karşılaşırsın. Maaşlı işte tek bir görevin varken, şimdi aynı anda C E O, muhasebeci, pazarlamacı ve müşteri temsilcisi oluyorsun. Hangi ödeme altyapısını kullanmalıyım? Bu fiyat doğru mu? Hangi platformda içerik üretmeliyim gibi sorularla sürekli karar vermek zorunda kalırsın. Bu yüzden tekrarlayan kararları sistemleştirmek ve yüzde yüz mükemmel değil, yüzde seksen yeter kuralıyla ilerlemek çok önemli. Başarılı bir girişimcinin kullandığı sistemi kopyalayarak başlamak da işini kolaylaştırır.
Kaynak kısıtları da bu dönemin bir gerçeği. Zamanın, paran ve bağlantıların sınırlı. Ama bu aynı zamanda bir avantaj. Büyük firmaların haftalarca düşündüğü bir fikri sen hemen test edebilirsin. Gerektiğinde yön değiştirmek, yani pivot etmek seni hayatta tutar. Ve ne kadar büyürsen büyü, acaba şans mıydı diye düşünmekten kurtulamazsın. Bununla baş etmek için başarı defteri tutmak ve bilmiyorum yerine öğreniyorum demek özgüvenini artırır. Üçüncü aşama ise sürdürülebilirlik safhası. İşini kurumsallaştırmak ve sürekli büyütmek istediğin dönem. Başta işleyen yöntemler büyüdükçe seni kilitleyebilir. Bu yüzden erken dönemde otomasyonlara yatırım yapmak, iş süreçlerini yazılı hale getirmek ve beş kat büyümeyi kaldırabilecek sistemler kurmak gerekiyor. Gelir arttıkça yeni fırsatlar ve davetler gelir. Ama bunlar odağını dağıtabilir. Misyonunu netleştirmek seni doğru yolda tutar. Ve ekip kurduğunda artık sadece kendi işinden değil, başkalarının gelişiminden de sorumlu olursun. Bu noktada her işi ben yaparım anlayışını bırakıp delege etmeyi ve stratejik düşünmeyi öğrenmek şart. Sonuç olarak kendi işini kurmak kolay değil. Ama tüm bu zorluklara rağmen sana hayal edemeyeceğin bir özgürlük verir. En baştan bu gerçekleri bilmek yolculuğunda sana büyük bir avantaj sağlar. Eğer kendi işini kurmayı düşünüyorsan bu acı gerçekleri göz önünde bulundur ve yoluna daha sağlam devam et.